Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte kapluyu göstereceğiz ve Mert Yavuz'dan kaçacağız arkadaşlar.
Evet Ceren, kendini tanıt.
Ben Ceren, Mert Yavuz'un kuzeniyim. O Tuğçe, Mert Yavuz'un kuzeni.
Bu da Mert Yavuz'un kendisi.
Mert Yavuz. Ve Mami.
Evet.
Yani.
Biz üçümüz, ben kendimi saymıyorum. Biz üçümüz bir tane kapluş bulduk. İşte burada kapluş.
Hayır ama
Bunun ismini Ceren Kapluş koydu.
Hayır. Sen koydun.
Kapluşu korkuttunuz çocuklar.
Kuşun yanına gideceğim.
Hayır hayır, kilitli orası, gitmeyin.
Kilitli diş. Bunun adı da kilitli diş olsun.
<laughs> Evet çocuklar.
Bu videoda Mert Yavuz'dan kaçacağız. Yakalamaca oynayacağız yani kısacası. Mert Yavuz bizi yakalayacak.
Hadi bu videoda deli gibi parkta eğlenen çocukları canlandıracağız. Hadi.
Gerçekten
Hadi. Hadi evet, deli gibi parkta eğlenen çocuklar hadi.
Göreceğim o videoyu YouTube'da.
Tamam hadi.
Kameraya parmağımı.
<laughs> Evet. O kadar değil. Tuğçe'cim o kadar değil canım. Düşersin. İndireyim mi? Dur Mami dur, düşersin. Mami dur gel. Gel. Evet kapluş kaçtı. Evet, Mert Yavuz'un dördüncü kuzeni geliyor.
Aa evet, Mert yok.
Bunlar Mert Yavuz'un bir numaralı kuzenleri ve iki numaralı kuzenleri. Deli gibi eğleniyorlar.
Hayır, o bir numara. Bak gelince sen.
Evet. Oo, Tuğçe'den bir takla hareketi. Oo, terlikler gitti. Ceren'den bir salıncak şov. Yerler yumuşak, basabilirsin.
Ama sıcak.
Evet. Biraz uzaktan çekeyim, hepinizi aynı anda çekeceğim. Şimdi salıncaktan düşme şovu izleyin bak. <laughs> Hepinizi görüyorum. Aa, salıncaktan zıplama. Ne oldu? Kolum acıdı. Evet, Ceren'den anlamsız ifadeler. Koluna bir şey mi oldu? Hemen acil hastaneye götüreyim seni. Gel. Acil doktora götüreyim seni. Gel. Ha. <laughs> Ya Tuğçe'den tırmanma şov. <laughs> Evet, parkta. Tanımadığımız çocuktan salıncak şov. <laughs>
Sen bana çocuğu YouTube'a koyma.
Evet, üç kuzenden.
Gel ben.
Yavaş.
Bir dakika. 1, 2, 3.
Tırmanma şov mu? Oo, çocuğa bakın, çocuğa bakın.
Bana ne?
Ulan düşeceksin, düşeceksin.
Beni uyamadınız. Bu ne? Ne yapıyorsun?
<laughs>
Yere düşerek sonra. Hadi gel
Aha, Cemre'den kaydırak şov. Hop, aferin. Aha, Mert Yavuz da ablalara yardım etme şov. <laughs>
Mert Yavuz ne yapıyorsun?
Tırman oğlum, sen de tırman. Beraber tırmanın hadi. Tuğçe'den Mert Yavuz'u ezme şov. <laughs> Aha, sallanma şov. Bunlara bakın.
Tuğçe ben yanındayım.
<laughs> Uçacak şimdi.
Dayı bana bak.
Tamam.
Şimdi şöyle döneceğim, oraya geleceğim.
Tamam, şöyle dönme şov.
Tuğçe ben yandım.
Tuğçe'den birazdan yere yapışma şov izleyeceksiniz. <laughs> Evet, Mert Yavuz'dan kaydırak şov. Geliyor. Oo, aferin. Aha, bunlar var ya, birazdan yere yapışma şov. <laughs>
Şeye, salıncağa falan gider.
Aynen.
O iş biraz sakat. Canım benim. Sen bu işi daha sonra yapsan. Ha?
Bunun gözü biraz kızarmış ya şurası.
Ha?
Geldiğimizden beri öyle.
Dün düştü.
Ha.
Şey, evde düştü evde.
Sabahtan beri öyle çünkü.
Yanak morardı.
Ha, çocuktan camdan bakma şov.
Ne?
Bak, camdan bakma şov. <laughs>
Artık biliyor musun? O çocuk beni onu sallıyordular, beni düşürdüler. Hayır.
Ne zaman?
Düşürdüler.
Niye beni çağırmadın?
Hayır orada ama siz yoktunuz o zaman.
Hemen beni arasaydın. Hemen beni arasaydın gelirdim, beraber düşerdik. <laughs>
Ama düştüğümü nereden
Bak şimdi Tuğçe'den yere yapışma şovu izleyin. Mert Yavuz'dan çok güzel bir izleme şov.
Cemre'den arkaya.
Cemre'den tırmanma şov.
Cemre gitme şov.
Aha, Mert Yavuz şimdi yere yapışma şov. İzleyin. <laughs> İzleyin, birazdan yere yapışma şov. Wow, iyi tırmandı. Aferin.
Bakın bana. Bakın şimdi bana ne yapacağım şimdi. Yere yapışma şov izleyeceğiz birazdan kardeşler. Benim lafını çaldım.
Aha. <laughs> Kendini sakatlama şov.
Merhaba. Çocuğum. Ay lütfen. Şimdi yere yapışma şov izleyeceksiniz arkadaşlar.
<laughs>
Yere yapışma şov. Yani çok güzel bir yapışmaydı yalnız.
İkisi birden yere yapışacak şimdi.
Bir insan kuzeniyle evlenir mi acaba? Hayır. Ben olsam Ceren'le evlenirim. Hayır. Mucize doktor izlerdik. Sen de sakın olsan.
Dur. Dur orada dur dur. Dur fotoğraf çekiyordum dur.
Şöyle.
Tamam dur hadi. Mert Yavuz buraya bak. Oo çok güzel bir fotoğraf oldu.
Bakayım hele.
Evet şu an.
Camdan bakma şov.
Oo çocuktan harika bir camdan bakma şov. <laughs>
Bakabilir. Bir daha çeksene dur. Bakayım çek. Şurada. Camdan bakma şov. Bu kadar kötü bile.
Kayboldu. Çocuk kayboldu.
Oha.
Aha düştü mü?
Öldü.
Çocuktan yere yapışma şov. Tanımadığımız çocuktan.
Aa, oo. Oha.
Hadi son 2,5 dakika.
Çocuk gıcık oldum.
Şimdi ne yapalım biliyor musunuz çocuklar? Tuğçe gel Tuğçe. Mert Yavuz gel Mert Yavuz. Ceren gel Ceren.
Hı, ben buradayım zaten.
<laughs> Aferin. Güzel espriydi.
Ben şöyle bir şeyimiz olsun mu yeter? Böyle böyle. Oley show. Niye şey show? Ah!
Yapışacaksın şimdi yine. Aa Tuğçe'ye bakın yere yapışma şov. İyi izleyin.
Yaklaştırsana abi.
Tuğçe'den kol kırma şov. <laughs>
Zaten kırıldı kol çocuğun. Ha pardon.
Bu çocuk ne yapıyor kendi kendine?
İstersen bana söyleyeyim. Ben reklam yapıyorum. Tuğçe'den kol kırılması. Ya da belki ayak. Belki de. Belki de beyin.
<laughs> Ne oldu?
O Dila ablam için. Dila ablam bize YouTuber fotoğrafı seçildi.
Hadi. Hadi siz oynayın biz.
Şşş. Çocuklar.
Biliyor musun bir de ben Dila ablayla çalıştım. Bir gün videom oldu.
Çocuklar hadi bay bay yapın. Şşş. Sucuklara bay bay yapın. Sucuklar bay bay.
Merhaba sucuk.
<laughs> Bay bay yap oğlum. Bay bay yap.
Bay bay sucuklar.
Videoyu izleyenlere bay bay yap oğlum.
Bay bay.
Mert Yavuz'dan mortlama şov.
Çok havalı. Çok havalı çocuk bakar mısın?
Şov bay bay yap buraya. Telefona bay bay yap oğlum. Telefona telefona.
Ve dursana belki dur.
Ceren bay bay yap herkese. Tuğçe bay bay yap. Bay bay yap. Mert Yavuz bay bay yap oğlum. Bay bay yap. İzleyenlere.
Takipçilerine.
Takipçilerine bay bay yap oğlum. 3, 2, 1, 0.